Tamam ya, ben alırım çocuğu bakarım dedim ama senin sütüne ihtiyacımız var. O yüzden yapacak bir şey yok, yapamıyorum.
Kızımı sana hayatta vermem Murat, unut bunu.
Ya tamam artık bırakın bu faslı. Bebeği konakta bir yere mi saklasak ha?
Evet, mesela benim odam olabilir.
Ya olur mu kızım ya? Küçücük çocuk ağlarsa ne yapacaksın? Susturucu mu takacaksın?
Rezalet. Yeni doğmuş bir bebek de kime emanet edilir ki?
Yeni evli bir çift olamaz mı mesela?
Ne? Abinleri mi kastediyorsun?
Saçmalama Efe.
Niye kızım ya? Bu gidişle zaten onların bir şey yapacakları yok. Bak kaç gün oldu yani.
Senin sayende nasıl olabilir ki?
Ya tamam işte ya, Allah Allah. Benim yüzümden umudu kesip yapmıyorlarsa belki bebeği görüp ileride feyiz alırlar da.
Tövbe estağfurullah.
Ya oğlum sen akıllanmayacak mısın ya? Daha yeni başın dertten kurtuldu. Bugün yine mi dert açacaksın başına?
Ya birader benim zaten biletim kesilmiş. Bir eksik bir fazla pek bir şey fark edeceğini zannetmiyorum.
Ne demek şimdi bu?
Dün olanlar bardağı taşıran son damlaydı kuzum. Babamlar bugün biletleri alıyor. Ben artık temelli Urla'ya dönüyorum.
Şaka maka gidiyor şimdi Efe yani ha?
Hı. Hak etti eşek herif, kaşındı yani.
Yapma be Metin. Ha çocuğun başına ne geldiyse ona buna yardım etmekten geldi. Kendi başına çevirdiği hiçbir şey yok ki.
Aşkım öyle diyorsun da yani bu çocuk da gidip dersine çalışsın adam gibi, bari en azından bu yıl üniversiteye girmeye baksın ya. Burada böyle daha mı iyi yani?
Orası öyle tabii. Hay böyle sınavına girsin. Sonra da böyle okuldan evine gittiği düzenli bir hayatı olursa gelip burada bile kalabilir.
Kim, Efe mi? Aman ha, hayatta olmaz.
Saçmalıyorsun ama Metin. Ya o kadar da değil, o senin kardeşin.
Vallahi kardeşlikten çok kalleşlik yaptı Gönül. Görüyorsun daha bir baş başa kalamadık.
Ya tamam, dün akşam için haklısın ama yani Canan'ın düğünde doğurması da mı Efe'nin kabahatiydi Metin?
Yok canım yani o tabii ki Canan'ın da kabahati değil. Yani ne yapsın kız?
Gidip bir bebeği de görmek lazım şimdi Metin. Dönmüşler midir eve acaba?
Ne o? Canım böyle bir bebek görmek istiyor gibi sanki. Ha?
İstiyorum tabii Metin. Yani şurada bir iki sene daha oldu oldu.
Bir iki sene dediğinde nedir ki ya? Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Biz böyle oyalanırsak. Ne?
Metin.
<laughs> Ne?
Ya.
Gönül, sen biz böyle hep etrafı toparlayarak mı geçireceğiz ya zamanımızı? Ha?
Bırak dağınık kalsın diyorsun yani.
Ha, bırak dağınık kalsın.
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 Kapı sevgilim. Açmayacak mısın?
Gönül bakmayacağım. Bakmayacağım.
Ya Metin aç istersen. Annemler babamlar falandır şimdi belki.
Gönül biz böyle her gün evde ana baba günü düzenlersek biz kendimiz ne zaman anne baba olacağız?
Ay aç Metin aç. Şiştim. Vallahi şiştim.
Ben biliyorum kimin geldiğini. Kesin leylekler gelmiştir. Yani siz bu işin ucundan tutamıyorsunuz. Biz size getirdik diye. Hay Allah'ım ya. Bu ne lan?
Bebek abicim bebek. Siz uğraşmayın, yorulmayın diye direkt hazır yapılmışını getirdik.
Oğlum niye getirdiniz bunu buraya? Cami avlusu mu lan burası? Anası babası nerede?
Buradayım Metin. Kusura bakma, çaresiz kaldık. Herkes sizi söyleyince girebilir miyiz?
Oh, ellerine sağlık kızlarımın.
Afiyet olsun babacığım.
Aslı nerede?
Arkadaşlarıyla uğurlamaya gitti baba. Gelir herhalde şimdi.
Aşk olsun ona yani. Babası burada, o arkadaşlarıyla mı?
Haklısın da ben bakayım o zaman bir.
Hafize, nesi var bu kızın?
Hangisinin? Aslı'nın mı Canan'ın mı?
Aslında ikisinin de. Tamam, beni gördüklerine çok sevindiler. Öpüştük, koklaştık ama sanki bir şey gizliyorlar gibi.
Sen kendi kendine kuruntu yapıyorsun. Sen gideli çok şey geçti Kamil. Çok acılar yaşandı. Kızların artık bıraktığın kızların değil. Yokluk, yaşam kavgası. Bir de hırsızın kızı diye anılmak var tabii. İkisi de gün geçtikçe daha da büyüyorlar, daha da olgunlaşıyorlar. Babaları yok diye hayatı donduramıyorsun ki.
Hatalarımı daha ne kadar yüzüme vuracaksın? Ben yeni bir başlangıç yapmak istiyorum artık.
Yeniden başlamak için geçmişinle yüzleşmen gerekebilir Kamil. Kimseden sana hiçbir şey yaşatmamışsın gibi davranmalarını bekleme. Ben sana bir yatak yapayım, yat dinlen. Elbet bunları daha uzun uzun konuşuruz.
Sonra da Kamil amca çıkıp gelince kimseye yapacak bir şey kalmadı yani.
Ben bu işi birkaç gün içinde mutlaka çözeceğim Metin. O zamana kadar bebek sizde kalabilir mi lütfen?
Ay tabii ki kalabilir Murat Bey. Ya o nasıl söz hele böyle bir durumda? Aşk olsun.
Sağ ol.
Kızım.
Ne yer ne içer ki şimdi bu ya?
Acıktı mı?
Siz merak etmeyin. Biz ara sıra Canan ablayı yollayacağız şey için. Yani bebeği emzirmesi için.
Metin bak Allah aşkına şunun güzelliğine bak Metin. Bak bak.
Ver bakayım bir, nasıl tutuluyor?
Tamam dikkat et ama başının altına elini koy böyle. Ha? Öyle işte. Deva. Kızım Deva. Bak, bak bu seni hastaneye yetiştiren Metin amca.
Oo, amca mı olduk şimdi Allah aşkına ya?
Ne var canım bunda Metin abi, ben de teyze oldum.
İyi hadi bakalım. Bu gülüyor sanki bana be.
Bana gülüyor.
Nerede kaldı bunlar ya? Kucaktan kucağa gezdirirlerken düşürdüler mi? Ne yaptılar bebeği?
Nereye kızım?
Ben dayanamayacağım, bakmaya gidiyorum.
Yavrum babası başında. Bu kadar vesveseli olma, yere düşürecek hali yok ya. Sakin ol yavrum.
Ay, yok yok Ayşe abla. Dayanamayacağım, ben söyleyeceğim babama bu işi. Böyle olmaz.
Ne diyeceksin Canan? Açtırma benim ağzımı. Otur bir salim kafayla düşünelim.
Bana bak, kocan nerede? Bir şeylerden şüphelendi mi?
Şüphelenmez mi? Ben ne kadar analarıysam o da babaları nefes alışlarından tanır bunları. Şüphelendi tabii. Bu kızlar benden bir şey mi gizliyor dedi.
Sen ne dedin peki?
Ne diyeceğim? Suç bastırdım, örtbas ettim. Yatak hazırladım, uyur biraz şimdi.
Ne yapacağız şimdi anne?
Söyleyeceğiz elbet. Ama alıştıra alıştıra. Sen bana bırak. Kendi başına sakın ha bir şey yaparsın.
Ha, Kamil Efendi de bizde kalıyor yani. Oh ne ala.
Biraz idare ediver Osman Bey. O da bir iş bulsun. Karı koca elbet bir yerler bakarız.
Ay, o nasıl söz Hafize? Sana git diyen mi oldu yavrum?
Sağ olasın Ayşe Hanım. Ama artık iyice kalabalık olduk. Karı koca, iki çocuk, bir bebek, iki göz odada olmaz. Burada yiyip içeceğimiz bu kadarmış. Hakkını helal et.
Evet arkadaşlar. Buralarda yiyeceğimiz içeceğimiz bu kadarmış.
Hakkınızı helal edin artık.
Ya Efe, bak bu böyle olmaz. Senin bir sürü hayalin vardı. Bir de biz konuşsak sizinkilerle, olmaz mı?
Bu sefer olacak gibi değil be kuzu. Yani annem de babam da tutturmuş bir baltaya sap olamadın diyorlar. Sanki balta sapı olmak bir marifetmiş gibi.
Ya kusura bakma kardeşim ama babanlar haklı yani. Hiç olmazsa geldiğinden beri bir dershaneye yazılsaydın ya da ne bileyim bir kitap açıp ders çalışsaydın belki bunlar olmayacaktı. Ya sana böyle Cinali serisi gibi olmaz demiştim değil mi?
Ya cinali minali deyip benim cinlerimi tepeme çıkarma birader ya. Okumak falan istemiyorum, tamam mı? Okumayacağım işte. Bundan sonra hayatımda cinefe olarak gezeceğim anasını satayım. Lan bir işlerimiz de yolunda gitmedi ki şöyle milletin karşısına çıkalım. Oldu işte bak yırttı diyeyim.
Aferin ya Deniz.
Ya ne söyledim ki ben şimdi?
Efe dur ya, nereye gidiyorsun?
Ya Efe abi kötü bir şey mi söyledik şimdi yani?
Hoş geldin. Seni çok merak ettim.
Merak edecek bir şey yok. Buradayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.